Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yarışmacılar efsane bir araba Volkswagen Golf ile yarışacaklar. Geçenki yarışta başka bir efsane Renault Clio ile yarışmışlardı. B grubu yarışmacılar yarışacak bugün ve ilk yarışmacı Kamil Dayı oluyor. B grubunun puanlarını gösterelim hemen. Evet, Örümcek Bebek 14 puanla lider durumda. Onu 13 puanla Abuzi takip ediyor. 12 puanı da Kamil Dayı'nın var. O da 3. sırada arkadaşlar. B grubunda puanı olmayan sadece Yeşil Dev Hulk kaldı arkadaşlar. 11 kere yarışmış ama hiç puan alamamış. Wolverine'in 2 puanı var. O da bir kere ikinci olmuş. Her neyse. Evet, Kamil Dayı sarı bir Volkswagen Golf ile yarışıyor. Kamil Dayı bugün Örümcek Bebek ve Abuzi'de yarışacak. Yani en önemli rakiplerin hemen önündeler.
He yeğenim, ben 3. sıradayım. Bunlar 2. sırada biri, biri de 1. sırada. Bu yüzden benim bugün puan almam gerekiyor. Yoksa puan alamazsam, bunlar puan alırsa puanları bayağı yüksek olur la benden. Ben de gerilere düşerim.
Evet Kamil Dayı, of, arabası takla attı.
Ve orada su var sanıyordum ben.
Evet, orada şeyin yolun bir kısmı böyle yukarı çıkmış. Evet, Kamil Dayı deliğe giyebilecek mi? Kamil Dayı nasıl giyemedin oraya?
Nasıl giremedim la, ben bile şaşırdım. İnşallah Abuzi'den Örümcek Bebek de puan alamaz bugün. Yoksa benim için hiç iyi olmayacak.
Evet, bakalım onlar ne yapacak. İkinci yarışmacı Toy arkadaşlar. Pembe mi bu? Fuşya mı diyorlar buna? İşte görüyorsun zaten yengini, söylememe gerek yok. Evet, Toy yarışıyor. Toy'un 8 puanı var. Toy ilk defa yani 4. sezonda ilk kez yarışlarımıza katıldı ve önceden beri yarışlara katılan Hulk, Kaptan Amerika ve Demir Adam'dan daha fazla puan toplamış arkadaşlar. Bakalım bugün de puan alabilecek mi?
Merhaba.
Hah, geldin mi Joker? Geciktin.
Evet, biraz geciktim. Nasıl gidiyor yarışlar? Kimse yarışı tamamlayabildi mi?
Bu ikinci yarışmacı zaten Toy yarışıyor. Ondan önce de Kamil Dayı yarıştı ama yarışı tamamlayamamıştı. Bakalım Toy tamamlayacak mı göreceğiz.
Oo, çarptı bile pervane. Ben sana diyeyim, buradan çıkamaz.
Bilmiyorum. O ama arabasının tekeri dönmüyor. İşte bir darbe daha aldı.
Arabası yamuk yumuk olacak şimdi.
Evet, Joker de ayağımıza katıldı arkadaşlar. Toy'un arabası bir darbe daha aldı. Yavaş yavaş parçalanıyor bak Joker.
Evet evet. Dedim canım, bu hızla buradan çıkamaz. Roketlerse belki çıkabilir.
Duydu galiba seni.
Evet. Ha, ne yaptı ya, kenara çarptı. Oha. Ha, ha. Gitti gitti, işi bitti.
Toy'un arabası son darbeyle yarış pistinden dışarıya atılıyor arkadaşlar ve patladı. Geçmiş olsun Toy.
Teşekkür ederim örümcek çocuk. Gayet güzel gidiyordum.
Evet, güzel gidiyordu.
Sıra geldi B grubunun lider yarışmacısına. Örümcek Bebek yarışacak şimdi ve başladı. Örümcek Bebek lider ama Abuzi ile Kamil Dayı'nın puanı Örümcek Bebek'in puanına çok yakın. O yüzden onun, yani Örümcek Bebek'in yeni birinciliklere, en azından ikinciliklere ihtiyacı var. Sence bu yarıştan puan alır mı Joker?
Bence Örümcek Bebek bu yarış parkurunu bitirebilir. Çünkü geçen burada yarıştık daha önce ve birçok yarışmacı yarış parkurunu bitirdi.
Ama sana şunu diyeyim, ilk iki yarışmacı bitiremedi bugün.
Olabilir. Ya olabilir. Yani ben bu yarışta en az iki kişinin yarışı tamamlayacağını... Aha! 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 Vay be, girmeyi başardı. Ne yapıyorsun örümcek bebek?
Çok korktum orada giyemeyeceğim diye çok korktum ama neyse ki içine giymeyi başardım Joker palyaçosu.
Ben de örümcek bebek bu yarışı tamamlar diyordum.
Sahi mi? Beni kandırıyorsun, sen bana güvenmezsin ki.
Neden güvenmeyecekmişim? Lidersin işte. Demek ki iyi yarışıyorsun.
Evet, ben çok güzel yarışıyorum ve bu yarışı da birinci bitireceğim.
Göreceğiz bakalım. Evet, yarışı bitirir ama birinci olur mu bilmiyorum.
Uzaktan kumandalı Volkswagen Golf ile yarışan Örümcek Bebek bu yarıştan da puan alırsa Abuzi ile arasındaki puan farkını açabilir. Tabi Abuzi'nin de puan almaması lazım farkın açılabilmesi için. Örümcek Bebek'ten sonra iki yarışmacı kalıyor. Bunlardan biri Abuzi, biri de Kuzen Joker.
Güzel Joker de iyi puan toplamış ha. Benim kadar toplayamamış ama.
Biraz önce yanlış yerde rokete bastım, bu yerde rokete basmam gerekiyordu. Tamam, geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. İşte geçtim. Yarışı tamamlıyorum, gördünüz mü?
Demiştim ya. Bu yarış parkuru o kadar da zor değil. 1 dakika 57 saniyede tamamladı örümcek bebek yarış parkurunu.
İşte bu kadar, işte bu kadar. Acaba kaç puan alayım?
Bakalım Örümcek Bebek birinci mi olacak, ikinci mi olacak yoksa üçüncü mü olacak? Puan alması kesin çünkü zaten iki yarışmacı kaldı. Kuzen Joker yarışıyor şimdi. Moy Volkswagen Golf'la yarışacak. Joker, neden siz hep böyle moy arabalarla yarışıyorsunuz?
Neden olacak? Çünkü en güzel renk mor. Asıl soru neden kimse mor renkle yarışmıyor bizden başka? Mordan güzel renk mi var ya?
Bir sürü renk var. Ben mesela maviyi seveyim, sarıyı seveyim, yeşili seveyim ama mor biraz şey geliyor bana. Ne bileyim. Yani daha az seviyorum.
Mordan güzel renk mi var kardeşim? Bundan sonra mor arabayla yarış.
Ben yarışlara mı katılıyorum Joker?
Sana demiyorum ya. Senin namında bütün yarışmacılara diyorum. Ya da boş ver ya. Mor bize özel, bize has bir renk olsun. Bizim 7 sülalemiz mor rengi çok sever. Hepimiz mor mor arabalara bineriz.
He, anladım.
Bir de kuzene soralım. Kuzen Joker, neden hep mor renk arabayla yarışıyorsunuz? Joker de öyle, sen de öyle.
Mordan güzel renk mi var? Hangi renkle yarışsaydık?
O da aynısını söyledi.
<laughs> Doğru söylüyor. Vay. Kuzen Joker'in 10 puanı var ya. Bu yarıştan puan alırsa vay be, birinciliğe yaklaşacak. Ama Örümcek Bebe geçer mi bilemem.
Ben de bilmiyorum. Daha Abuzi yarışacak bir de.
Bence ya Kuzen Joker ya da Abuzi. İkisinden biri yarışı tamamlayamayacak. Kuzen Joker buraya kadar geldi ama dur bakalım, daha ileride tekerler var. Tehlike daha geçmedi yani.
Evet, diyorsun ki Örümcek Bebek bitirdi zaten. Kuzen Joker ya da Abuzi. Bu ikisinden biri de yarışı tamamlar diyorsun.
Evet. Benim tahminim bu. Bence biri kaybedecek, biri yarışı tamamlayacak. O. Ama Kuzen Joker'in ya birinci olamayacağı kesin tamamlasa bile. Baksana süre bayağı ilerledi.
Evet. Örümcek Bebek 1 dakika 57 saniyede bitirmişti yarışı. Kuzen Joker 2 dakika oldu ama hala yarış bitmedi ve tekerden de geçmeyi başarıyor ve yarışı tamamlayacak galiba.
Evet işte tamamlıyoruz. Vay oy. Vay oy. Olsun. Fırladım ama tamamladım yarışı. Puan alırım umarım.
2 dakika 11 saniyede tamamladı Kuzen.
Bugünkü son yarışmacı Abuzi arkadaşlar mavi bir Volkswagen Golf ile yarışıyor. Abuzi için önemli bir yarış Joker, çünkü bu yarıştan birinci olarak ayrılırsa Örümcek Bebeğin önüne geçer mi? Geçemez. Puanları eşit olur çünkü Örümcek Bebek ikinciliği garantiledi. Bak ikinciliği diyorum. Abuzi birinci olursa, yani bugünkü yarışı birinci bitiyse Örümcek Bebek ikinci bitecek, Kuzen Joker de üçüncü bitecek.
Kuzen Joker bitirdi. Örümcek Bebek bitirdi. Abuzi bitiremez bence. Bugünkü yarışı bence iki kişiden fazla bitiremeyecek. Abuzi bence elenecek bu yarışta.
Abuzi bu yarıştan puan alamayacak diyor Joker. Acaba Abuzi ne düşünüyor? Abuzi bu yarışı tamamlar mısın sence? Çünkü Joker tamamlayamayacağını düşünüyor.
Ne? Nasıl öyle düşünür? Gerçi onun o öyle düşünebilir çünkü düşünecek şeyi yok. Yani düşünme şeyi var ya, düşünme organı, yani beyin, onda yok işte ondan. O yüzden öyle düşünemiyor. Düşüncesiz palyaço. Ya sen yarışına bak kardeşim.
Bak şimdi bak. Bir bitireyim de. O var ya fındık kadar beynin ne kadar araba sürdüğümü belki o zaman anlar. Anlar. Ondan sonra benim hakkımda böyle konuşmazsın. Seni gidi palyaço, seni gidi palyaço. Bak bak. Hop. Bak bak ne güzel indim, gördün mü? Ay orada ağaç dikmişler oraya. Tabii ben oradan geçeceğim diye ağaç dikmişler. Çarpsın da kaza yapsın diye. Her yere ağaç dikiyorlar. Ondan sonra vatandaş araba süremiyor. Süremiyor ya.
O ağaçlar orada vardı zaten. Yarışmaya özel dikilmedi.
Yo. Bence Joker palyaçosu onu ben oradan geçeceğim diye dikti. Dur bir taklama attırayım şu arabaya. Hah böyle. Vaa! Arabanın önü gitti yalnız ya. Yarışlarda takla attırıyorsunuz. Ondan sonra arabanın burnunu yere çarpınca kaput gidiyor. Bak şimdi bak tekerden nasıl geçeceğim bak. Hop! Gördün mü? Yarışı da bitireceğim şimdi. Ay dur dur dur. Ha şöyle. Evet işte bitiyor. Bitirdim. Ay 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 denize uçma lütfen. Hah, denize bile uçmadım ya. Ne mükemmel araba sürüyorum. Yalnız şu camları kıracağım. Cam görünce dayanamıyorum. <laughs> İşte bu kadar. İşte bu kadar. Abuzi bugünkü yarışta yarışı öyle mi bitirdi? Ay, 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 ay. Denizin kenarına kuruyorlar. Vatandaş düşüyor.
Bitirdi yarışı ya. 2 dakika 9 saniyede bitirdi.
Birinci oldum mu?
Hayır ama ikinci olmayı başardın.
Tüh be! Birinci olmaya gelmiştim.
Bugünkü yarışın kazananı bir kez daha Örümcek Bebek oluyor arkadaşlar. Puanını 17'ye yükseltti. Abuzi ikinci oldu. Puanını 15'e yükseltti. Kuzen Joker de üçüncü oldu ve bir puan alarak puanını 11'e yükseltti. B grubunun lideri hala Örümcek Bebek. Abuzi, Kamil Dayı ve Kuzen Joker de onu takip ediyor. Başka bir macerada görüşmek üzere. Beğen tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.